Bir ilaç düşünün, ihtiyacı olan kişide kullanıldığında ağrıyı keser, hastayı rahatlatır, hayati önem taşır. Fakat bu ilacı siz ihtiyacı olmayan bir kişide kullandığınızda, özellikle bu ilaç grubu için geçerli bu, bağımlılık yapar. SSRI antidepresanlardan bahsetmiyorum. Opioid, narkotik gruptan bahsediyorum. Benzodiazepinler de dahil. İhtiyacı varsa hastanın ağrısını keser, yoksa bağımlılık yapabilir. Buna kim karar verebilir? Buna hastanın hekimi karar verecek. O yüzden de özel reçetelere tabi tutulmuştur bu ilaçlar. Bir gün fazla kullanamazsınız zaten. Bir kere bunu göz önünde bulundurmak lazım. SSRI antidepresanların bir bağımlılık etkisi yok. Öyle kanıtlanmış bir etkileri yok. Fakat her ilacın kronik kullanımda süresi doktor tarafından belirlenir. En zor olan da uzun süre kullanılan ilaçların kesilmesidir. Mesela steroidi, kortizonu 5 gün kullandığınızda daha rahat kesersiniz. 10 günde daha zor, 3 ayda çok daha zor, yıllarca kullanan da daha zor kesersiniz. Çünkü neden? İlacı kullandıkça vücutta bir şeyleri baskılıyorsunuz. İlacı kesmeye başladığınızda vücutta bastırdığınız o sistemi yeniden aktive etmeniz lazım. Yavaş yavaş. Ne kadar uzun süre bastırdıysanız o sistem o kadar körelmiştir. Bunu çekerken dikkatli çekmeniz gerekir. Bu ilacı birdenbire çektiğinizde orada büyük bir boşluk oluşur. Dolayısıyla uzun süre kullandığımız hiçbir ilacı, buna tansiyon ilaçları da dahil, yani ne olursa olsun güvenli gidelim. Yani yok yere de rahatsız da edebilirsiniz hekimlerinizi. Sorun, ne zararı olabilir? Nasıl keseceğim? Birdenbire mi keseyim? Birçok uzun vadeli kullanılan ilaçta, bunda kalp ritim düzenleyiciler de dahildir, antidepresanlar da dahildir. Birçok ilaç azaltılarak kesilmek durumunda kalınır.